C H P'nin kuruluş yıl dönümü nedeniyle C H P Genel Başkan Yardımcısı Adnan Keskin Muğla'ya geldi. Partinin tüm yönetimleriyle önümüzdeki seçimin aday adaylarının bir araya geldiği gecede C H P İl Başkanı Mustafa Öztürk, kamuoyunda yapılan anketlerde Muğla'da C H P yüzde kırk dörtlerde geziyorsa bunu üyesinden delegesine, yöneticisinden ilçe başkanına, belediye meclisinden belediye başkanlarına, il genel meclisi ve milletvekillerine kadar Muğla'mız bu dirliği, güzelliği ayakta tuttu. Biz bütün örgütlerimize diyoruz ki ne olur genel merkezimiz bizi bize bırakın. Parti içindeki demokrasiyi sonuna kadar işletin. Biz belediye başkanımızı, belediye meclislerimizi kendimiz seçelim. Ben örgütüme inanıyorum ki bize bu yetki verildiği zaman on üç ilçe belediyesi ve Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kazanarak otuz Mart'ta zaferimizi kutlayacağız dedi. C H P Genel Başkan Yardımcısı Keskin, il başkanının sözleri karşısında C H P'de yerel yönetimler için adaylar belirlenirken kesinlikle atama olmayacağı mesajını verdi. Bu konuda parti genel merkezine güvenilmesini isteyen Keskin sözlerine şöyle devam etti. Parti içi demokrasinin işlemesi konusunda hiçbir kimsenin kuşkusu olmasın. Partinin başarısı alınan kararlarda tabandaki örgütünün etkili, yönlendirici olmasıyla özdeştir. Bu anlayışta olduğumuz için ilk defa parti tarihinde parti meclisinden merkez yoklaması kararı aldığımız halde parti örgütümüzün önümüzde yapılacak yerel seçimlerde taleplerini, isteklerini, beklentilerini objektif bir şekilde tespit edebilmek için komisyon kurduk. İl başkanlarımızdan aldığımız dokümanlar, bilgiler doğrultusunda o il başkanlarımızın il çevrelerinde hangi yöntemlerle adaylarını belirlemesine ilişkin önerileri varsa onlara sahip çıkacağız, saygı duyacağız. Hiçbir kimsenin kuşkusu olmasın. Merkez Yürütme Kurulu başarıyı değirmene su taşıyacak saka arayışında bulmayacak. Tam tersine örgütler ne kadar etkili olursa o kadar başarılı olacağımıza inanıyoruz. Parti içi demokrasiyi işleteceğiz. Bu yerel seçimler Türkiye'de barışımızın, beraber yaşamamızın çimentosu olan Cumhuriyeti koruma seçimleri olacaktır. Bu yerel seçimler Türkiye'de demokrasiyi yaşatma seçimleri olacaktır.